Hadis-i şeriflerde, ayet-i kerimelerde haram olan, yasaklanan fiiller gelmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere öğrettiği, sakınmamızı istediği, Allah'ın emri olup sakınmamız gereken haram fiiller vardır. Bu fiilleri yaptığımız takdirde Allah'ın azabına maruz kalırız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bayramın birinci günü bizi haram olan bir şeyden sakındırıyor. Peki bayram günü haram olan bu fiil nedir? Bu videoda bunu öğreneceğiz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ramazan ayı hayırla, bereketiyle geçti ve bitti. Çoğu Müslüman var ki Sitt-i Şevval orucunu tutarlar. Yani Şevval ayında tutulan 6 gün sünnet oruç. Çoğu Müslüman Ramazan akabinde bu müstehap olan 6 gün orucu tutar. Kimi de Ramazan'ın bitimiyle hemen kaza oruçlarını tutarlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Ramazan orucunu tutar ve ona Şevval ayından 6 gün ilave ederse sanki yılın bütününde oruç tutmuş gibi olur. Fakat bazı Müslümanlar Ramazan bayramının birinci günü oruç tutmaya başlarlar. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bayramın birinci günü oruç tutmayı yasaklamıştır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet olunduğuna göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki vakitte oruç tutulmayacağını bildirmiştir ki birisi Ramazan bayramının birinci günü, diğeri Kurban bayramı günleridir. Ramazan bayramının sadece birinci gününde ve Kurban bayramının 4 gününde oruç tutmak yasaktır. İslam dini bugünlerde oruç tutmayı yasak kılmıştır. Ve bizim için hikmet vardır. Allah subhanehu ve teala bu ümmete tüm nimetlerini bahşetmiş, huzur, sevgi, mutluluk vermiştir. Ramazan ayı ardından bir ay oruç tutan Müslümanları Allah subhanehu ve teala ateşten azat etmiştir ve rahmet etmiştir. Bugünlerde oruç tutmanın yasak oluşunun nedeni bayram günlerinin yeme, içme ve sevinç günleri olmalarıdır. Ramazan bayramı bir ay boyunca Allah için tutulan orucun arkasından verilen bir genel iftar ziyafeti hükmündedir. Bundan dolayı ona fıtır, iftar bayramı denilmiştir. Ramazan bayramının ilk günü bu yönüyle bir aylık Ramazan orucunun iftarı olmaktadır. Böyle toplu iftar gününde oruçlu olmak Allah'ın sembolik ziyafetine katılmamak anlamına gelir ki bunun en azından edep dışı olduğu ortadadır. Şevval ayında tutulması yasak haram olan oruç bayramın birinci günüdür. Şevval ayında 6 gün oruç tutmak sünnettir. Birinci günü hariç kişi isterse bayramın ikinci gününden itibaren bu orucu peş peşe tutabileceği gibi ara vererek de tutulabilir. Bu müstahap sünnet orucu ihmal etmeyelim. Çok hayırlıdır. Bu 6 gün oruç tutan sanki yılın tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevap alır. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men sâme Ramazan thumme etba'hu sitten min şevval kâne ke siyâmid dahr.
Ramazan orucunu tutan ve buna Şevval ayında 6 oruç daha ekleyen kişi bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi olur. Allah'ım bizleri bildikleriyle amel eden, amelleriyle ihlası gözeten, takvaya sarılıp teslimiyet ile sana yönelen kullarından eyle. Allah'ım bizleri ahirette ve dünyada doğru söz üzere sabit eyle. Sonumuzu hayır, Firdevs-i Âlâ cennetine nail eyle. Ya Rabbi bizleri dünya ve ahirette La ilahe illallah Muhammed Resulullah sözüyle sünnet-i seniye yolunda daim eyle. Bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancı altında haşr neşr olmayı nasip eyle. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu her şeyin en iyisini bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem al ve ashabına salat ve selam olsun.